Şu muydu?
Hı hı.
Evet. Açalım. Biraz önce arkadaşlar ana arıyı bulduk ve Orhan getirdi hemen kovana koydu. Kovana koydu. Şöyle biraz yapıyorum. Kek var değil mi ucunda bunun?
Var abi.
Şimdi kek hava biraz şey ya. Kek eriyip aşağı akar. Şöyle dur. Tamam.
Boğulmasın diye hafif böyle aşağı doğru eğim verdim abi.
He he aynen. Aynen. Ama şey inşallah kabul ederler.
Kek verecek misin?
Evet. Kek e, gerek yok ya. Çünkü şey anası yok ya. Anası olmadığı için vermeye de gerek yok.
Tamam.
Diğerine geçiyorum. Evet, bunda da ana vermişiz. Böyle gözüküyor.
Niye bu kadar boş abi?
Ana vermiş. Şuraya. Onu mu diyorsun?
Niye boş bu kadar?
Bilmiyorum. Çok da boş değil ya. Belki bir tane fazla koymuşsundur. Evet, hemen günlük var. Evet, günlüğü gördüm.
Var mı?
Aha, günlük var. Bir de buraya bakayım. İşte o yanıltıcı şey burada da var. Parlaklık. Şurada gördüm. Emin olayım. Emin olamadım. Evet, o parlaklık olabilir. Hemen ana arıya bakalım. Evet. Ana vermişiz. Günlüğü şimdilik göremedik. Bakmaya devam edelim. Duman sıkmıyorum çünkü anayı kaçırtmak istemiyorum. Sen de bakadır oraya. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tamam, yeterli. Şimdi günlüğe bakmam lazım. Evet, günlükleri gördüm. Tamam. Güzel.
Nasıl ateş abi?
Günlükleri gördüm. Güzel. Ana da burada bak. İyi. Ana da güzel. Şimdi buna kek verebiliriz. Şu çıta fazla galiba.
Öyle gözüküyor.
Yalnız e, bunu yeni mi atmıştım?
Yavrulayacak yeri nasıl?
Kabartmışlar. Kalabilir. Bence kalabilir. Kalsın mı, alayım mı?
Kalsın abi.
Çok da problem değil yani. Alabilirsin de kalabilir de. Straforumuzu koyacağız. Şerbetlik.
Şurada abi. Teli var mı?
Teli yok bunun. Telli mi lazım? Evet, şu da telimiz arkadaşlar. İçinde şunu atıyoruz. Onun yerine tel koyuyoruz.
Ve böylece arılarımız rahatla şerbeti içiyorlar. Bu küçük tüyolar önemlidir. Kekimizi de az bir şey deliyoruz. Ve bırakıyoruz. Şöyle yapayım. Şeye yakın olsun. Saf yakın olsun. Ekleyeceğim bir şey varsa söyle Orhan.
Yok.
Bakmak istediğin. Kapandı mı acaba? Kapandı gibi.
Bu taraftaki şey. Heh, bir daha.
Ha?
Şu köşe kaldı. Heh.
Oldu mu? Ha. Ben de kapanmadı gibi geldi o yüzden. Evet bak bu arı buraya gelmiş. Orhan görüyor musun? Baksana. Toplanmış oraya. Normalde burada toplanmaması lazım. Yaylada.
İş yapmadığı için mi yoksa şey mi? Çok fazla dar mı geliyor?
Ama iş, iş yapacak şey yok şu anda. Yani petek istiyor bu birincisi. Peteğimizi verelim. Şerbetimizi verelim.
Bal şeyi nasıl abi bunda?
Bakalım bunda biraz bal var gibi de. Bunda kapalı yer var.
Kapalı var abi.
Hemen günlük var. Günlüğümüz var. Hemen bir tane saf peteğimizi araya koyuyorum. Neden araya koyuyorum? Günlük yumurta olmasına rağmen neden araya koyuyoruz değil mi? Arkadaşlar böyle daha çabuk kabartıyor. Şu anda havalar öyle soğuk değil. Yayla olmasına rağmen arı şu anda iyi durumu. Bir de buradaki arılar var. Arıyı üşütmeyiz yani anlayacağınız. Tamam, başka bir şeyine bakacak mıyız?
Tamam.
Kek vereyim kek.
Ha, kek verelim abi.
Hemen şunu verelim. Bu hep bunda böyle oluyor biliyor musun? <laughs> Şeyli sanıyorum, ipli sanıyorum. Bak güzel. Şimdi dışarı koymuş olduğun peteği görüyor musun? Aradaki farkı gör.
Evet.
Bak burayı güzel kabartmış. Burasına daha yeni geçmiş. Bu çıta içeride olsaydı şimdi iki tarafta kabarmış olurdu.
Bir de günlük durumuna bakalım abi bunun. Bir de bal belki çıkabilir bundan.
Hı, bakalım. Ben şimdi bunu araya aldım. Tamam mı? Günlük larva.
Güzel.
Tamam mı? Bir tane çıta duracak içinde. Şu anda ikinci bir çıtaya gerek yok.
Bunda aralarda hep bal olmaz değil mi abi?
Yalnız şerbetlik koyacak yer yok ortak bunda.
Direkt şerbetlik koyalım.
Ya da aralarda pek bal olmaz. Orhan ya. Direkt şerbetlik koymayalım.
Veya burada alabileceğimiz bir tane şey varsa
Dur şuraya bakalım madem.
kapalı.
Hmm, destek alalım diyorsun.
Yani.
Olabilir. Bir tane destek alabiliriz. Zayıf kovanla veririz. Evet, bal geldi. Polenin güzelliğine bak.
Çok güzel polen varmış ya.
Bunu alıyorum. Bunun burada işi yok. Çekiyor musun? İşte arkadaşlar bu buraya fazla. Bu polenli ballı. Polenli ballı. Bu çıtanın burada bence işi yok. Sebebi ana arı buraya yumurta atamaz Orhan, tamam mı? Zaten yeterince içinde bal, bal ve polen var. Şu anda polen akımı da var. Nektar akımı da var. Bunu, bu polenliği mesela sonbahara girerken kullanabilirsin. Çok güzel olur. Ya da polen sıkıntısı olduğu zaman kullanabilirsin. Çok güzel faydası olur. Ama şimdi sana zararı olur. Bak bu da polenli, görüyor musun?
Evet. Ama bu kalsın.
Bu duracak ama devam edeceğim bakmaya.
Hı hı.
Şurada da varsa onu da alacağım. Bize çünkü yumurta lazım şu anda. Güzel. Yumurta burada var. Yüzük yok. Kapatabiliriz. Buna petek verelim. Ee,
O zaman bir tane daha o dışı dibe koyalım abi. O.
iki numaraya mı?
Aha.
Olur. Ben şuraya koyacaktım ama iki numara daha iyi olur. Çünkü burada şey yok. Burada yavru olmadığı için burayı kabartacaklardır bir an önce. Evet, çalışma sistemimiz bu şekilde. Buradan bir tane alalım demiştik değil mi yavrulu?
Yoktu.
Şunlar da yavru olabilir belki. Kapatıyorum.
Kekini verelim abi.
Ee, şunu böyle koyacağım.
Şerbetlik verelim abi buna.
Kek vereceğiz, tamam mı? Artık şerbet koyacak yer yok.
Veya bakalım o zaman şey varsa, yavru e, varsa almak için.
Yok ortağım ya. Bak iki tane saf petek koyduk.
Tamam.
İki tane saf koyduk. O yüzden gerek yok bence. Sırf şununla bile kabartırlar.
Bir dahaki sefer, bir dahaki sefer Orhan değerlendirmeni tekrar yaparsın, tamam mı?
Tamam.
Kapalılardan bir tane alırsın.
Hı hı.
Başka bir tane zayıfa verirsin. Çünkü o zamana kadar da kabartmış ve yavru atmış olur. Günlük yavru atmış olur. Burası belliymiş burada. Evet, bunda da ana var. Daha doğrusu ana şeyi vermişiz. Kafesi vermişiz. Herhalde bu da yeni ana.
Evet, o da yeniydi abi.
Bunlar bölme arkadaşlar. Yeni ana olanlar bölme. Hemen ana arıya bakıyorum.
Şurada şey mi vardı abi?
Kapalı var.
Yüzük mü vardı orada?
Bakın.
Ha, değilmiş. İyi.
Bunda kapalı şey var. Günlük göremedim. Yapışmış ya. Bantlar hiç. Acayip yapıştırmışlar. Polen ve kapalı yavru var genelde.
Abi hiç şey göremedim.
Ben de günlük göremedim de. Bir de bu tarafa bakın güneşte. Göremedim. Yüzük var. Bozuyorum.
Boz boz.
Evet, bu yüzükleri bozuyoruz. Hani ana verdik. Kabul etmedi çünkü. Kendisi yüzük yapmış. Çıkarsın diye bekleyemeyiz. Biz çıkmış analarımızdan vereceğiz.
Yine de bakalım abi ötekine de.
Aha. Şöyle bir bakayım. Şimdi normalde biraz önceki gibi yumurta atmış olması gerekiyor Orhan ya. Çünkü ana, aldığımız analar yumurtlayan ana.
Bak yüzükler duruyor abi.
Günlük yumurtayı görürsek güzel. Belli olmaz. Bir tane orada köşede günlük gördüm ama o acaba bizim ananın günlüğü mü? Ama şu ortalarda yok. Bak bir tane şurada var ya. Sürekli erkekte var bir tane.
Aa, evet.
E niye orada var da buralarda yok?
İlginç.
Evet. Yani sahte ana yumurtlamış olabilir.
Bunu da çırpacağım. Göremedim ben anayı. E şimdi yumurtlaması lazım ya. En az az bir yere bile olsa, yani bir çıtaya bile olsa yumurtlasa tamam diyeceğim de. Yok. Büyük yüzük var. Yüzükleri keselim. <clears throat> Bir çıtamız kaldı. Ona yumurtladıysa iyi. Yumurtlamadıysa ana vereceğiz. Evet, geçenki videomda olduğu gibi arkadaşlar bakın. Ana arıyı veriyorsun, kabul etmiyor. Bir daha ana verelim. Bakalım ne olacak. Çünkü daha vaktimiz var bunda. Çünkü kapalı yavru var. Kapalı yavru varsa sıkıntı yok. Ama üçüncüye çok da zorlamamak lazım. Zorla ana arı kabul ettirme yöntemimi artık devreye sokacağız. Yoksa Mehmet abinin kovanın olduğu gibi seninki de artık şeye döner. Erkeğe döner. Göremedim. Çırpacağım. Hemen şöyle ışıkla bakayım. Yok Orhan. Maalesef. Bunu da alıyorsun.
Tamam abi, alalım bunu.
Bari balını al.
Buna bir tane şey vereyim mi abi? Örülü.
Evet, bir tane örülü verelim Orhan. Çünkü e, ana arıyı verdiğimiz zaman en azından o örülüye şey yapar, yumurta atar. Evet, örülü yoksa safı araya koyalım. Kabartsınlar. Yeni anaya da yumurta atacak yer çıkmış olur. Tamam. Kapatıver.
Şeyi vereceğiz.
Yok, verme. Ha, ana vereceksin değil mi? Pardon, kek vereceksin sandım. Evet arkadaşlar, anamızı veriyoruz. Ee, bu ana arı yeni çıkan ana arı. Daha çiftleşmedi. Orhan, bunları bir altı gün elleme.
Tamam.
Ha, bir şöyle üç gün sonra şeye bakarsın. Şöyle hafiften yavaş yavaş ana arı var mı diye, dolaşıyor mu diye. Ondan sonra bir daha kurtalama. Çünkü şey çiftleşip anca gelir.
Şuraya koyuyorum abi şöyle.
Hı hı. Çok eğimli koyma, aşağı akar. Çok çabuk açılır o zaman. Yani çok eğimli olmasın.
Ya o da sıkıştırmayacak içeriye.
He, sıkıştırmaz oraya. Üstüne koy ya. Ha, öyle bırak. Aynen öyle bırak. Şuraya. Heh, oraya. Tamam. O yeterli.